Merhaba arkadaşlar, ben yıllar sonra yeniden YKS'ye hazırlanıyorum ve geçen gün denemede bu soruyu yapamamıştım bir türlü. Sonradan çözdüm. Ama bir kere de sizinle birlikte tekrar etmek istiyorum. 0 küçüktür x'ten, x küçüktür y'den olmak üzere 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü 14 ve x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi mesela ben şuraya 1 deseydim, buraya da 2 deseydim. 1 bölü x, 1 bölü y demek istediğim zaman eşitliğim şu şekilde olacaktı. Hani 1 bölü 2 küçüktür 1 bölü 1 şeklinde olacaktı. O zaman şöyle yazabilirim. 0 küçüktür 1 bölü y'den, o da küçüktür 1 bölü x'ten gibi yazabilirim. Daha sonra eğer 1 bölü y'yi yalnız bırakırsam burada 1 bölü 14 eksi 1 bölü x olacaktır. Burada küçüktür 1 bölü x diyebilirim. 2 bölü x oluyor burası ve 1 bölü 14 desem bunu da bu tarafa attığım zaman 1 bölü 28 olacak. 1 bölü x olacak. Buradan da x en büyük tam sayı değeri dediği için de 27 geliyor.